Pandeminin yükünü taşıyan iki kesim var. Biri sağlık çalışanlarıydı, biri işçilerdi. Ama bir istisnayla. Her zaman için yaptıkları şey bu. O istisna maalesef kötüye kullanılma açık hale getirildi. Şimdi de kötüye kullanıldı. Kod 29 sadece Antep'te değil, sadece Yasin Kaplan veya Güvenboya'da değil, tüm Türkiye'de neredeyse işveren için kötüye kullanılan bir araca dönüştürülmüştür. İşçilerin kendi aralarında bir iletişim için bile bir WhatsApp grubu kurması bu kapsama alınıyor. Ya bu kadar olabilir mi? Ve bu kapsamda olması aslında işçi çıkarılmasının bile çok gerisindedir. Normal zamanda işçi çıkarıldığında en azından haklarını alabiliyorlardı, tazminatlarını alabiliyorlardı. En azından damgalanmıyorlardı. Şimdi sanki kötü bir iş işlemiş damgalı bir gruba dönüşüyorlar. Biz buradan hükümete bir çağrı yapıyoruz. Bu kod 29 belasını işçinin başından alın. Bu kod 29 da gerçekten tarifi ve sınırı çizilmemiş. Zam istedi diye iş yeri, bu işte kod 29'un kapsamında işçiyi cezalandırıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, biz işçinin bugünkü bu mücadelesini bu anlamda haklı bir iş talebi mücadelesi olarak görüyoruz. Ekmek mücadelesi olarak görüyoruz. Şu çocuklarının boğazının, rızkının talebi olarak görüyoruz. Ve biz Halkların Demokratik Partisi olarak arkadaşlarımızın mücadelesinin yanındayız. Bu mücadeleyi dediğim gibi bir partizanlık mücadelesi olarak da görmüyoruz. Şu çocukların ekmek kavgası olarak görüyoruz.
Ben Murat Yörgüç. Bundan 1. ayın 28'inden önce Güvenboya'da çalışmaktaydım. Biz sendikalıydık. Sendika yetkimiz vardı 2020'de. 31 Aralık'ta sözleşmemiz bitti ama yetkimiz mahkemelik oldu. Muazzam işçi alımı oldu. Güvenboya'nın işletme müdürü sendikalı sendikasız ayrımı yaptı. Ayrımcılık yaptı. Çifte standart yaptı. Sendikalara baskı yaptı. İstifaya zorladı. Sendika bizim anayasal hakkımız, hür irademiz. Biz sendikalaşmak istiyoruz dedik. Bundan dolayı biz baskı gördük. Sendikaları mesaiye getirmediler, pazar mesaisine. Ama buna rağmen Güvenboya'nın işletme müdürü Mehmet Aydemir her türlü sıkıntıyı, baskıyı verdi bize. Ben Barış Bey'le, patronumuzun oğlu Barış Bey'le görüşmek istedim. Görüşmedim. İşten çıkarttılar.
Evet, haksız yere işten çıkartıldık.
Direniş nasıl gidiyor abi?
Direniş kararlılıkla devam ediyor.
HDP İl Örgütü hem Antep Milletvekilimiz Sayın Mahmut Toğrul bizim sendikamızın Başpınar Organize'de işçilerin uğradığı haksızlıklarla ilgili sürdürdüğü mücadelede hep yanımızda oldu. Pandemi döneminde Başpınar'da işçilerin yaşadığı sağlık sorunları, hak gaspları, bunlarla ilgili de sağ olsun mecliste defalarca gündeme getirdi. Bugün de bizzat yanımıza gelerek direnişimize destek oldu, dayanışmasını iletti. Mahmut Hocama, Sayın Vekilimize ve HDP İl Örgütü'ne bu vesileyle bir kere daha teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.